Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Aklınıza takılan sorular olursa videonun altına yorumlarla belirtiniz arkadaşlar. Dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle halka arz gündem değerlendirmesi yapacağız. Ee, bildiğiniz üzere e, AHLATÇI DOĞALGAZ, ONCOSEM, TERA YATIRIM, BİRİKİM VARLIK, Platform, S T D, Savunma Teknolojileri, yeni halka arz olan ve olacak firmalar. Bunların e, yeni halka arz olacak firmalara gündem değerlendirmesi yapalım istedim hep beraber. Birlikte bakalım neler yapmış işlemler, işlem tarihleri ne zaman olacak. Ee, bununla alakalı video çekmek istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce tabii ki S P K'nın yayınlanması istenen uyarıyı okuyalım arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu sayfada yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Bu görüşler mali durumunuz ile risk getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sayfada yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır diyoruz arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar ONCOSEM onkolojik sistemleri talep toplama tarihi, e, talep toplama yarın başlıyor. İki gün sürecek arkadaşlar. T bir T iki kullanılmaz. Sadece info yatırımdan talep toplanacak. Yani firma güzel bir firma, e, yatırım yapılabilecek bir firma. Ancak info yatırımdan olması, e, infodan hesap açma zorunluluğu koşuyor. E, ben de bu halka arzı arkadaşlar katılmayacağım. Tabii ki katılan katılsın, hesap açabilen katılsın. Ben bu halka arza katılım yapmıyorum arkadaşlar. Sadece info yatırımdan yapılması sebebiyle katılanlara bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar bir diğer yeni halka arz olacak firmamız S T D Uzay Savunma. Talep toplama yarın başlıyor arkadaşlar. Ee, ben biliyorsunuz bireysel eşit bir dağıtım halka arz. Yaklaşık altı milyon lot bireysel da yatırımcıya dağılım yapılacak. Ee, ben altı yüz kırk T L'lik yirmi adet ile başvuru yapacağım arkadaşlar. Ee, tabii ki son halka arzlarda rekor kırım, rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. altı yüz, ay, altı milyonluk bir katılıma altı yüz bin kişi katılırsa on lot yeterli gibi duruyor ancak ben her ihtimale karşı daha yüksek başvuruda bulunacağım arkadaşlar. Bunu da, e, sizlere belirtmek istedim. Devam edelim videolarımıza.
Ee, arkadaşlar e, işleme başlayan firmalarla devam edelim. AHLATÇI DOĞALGAZ e, oransal bir dağıtımlı bilindiği üzere. Bugün yine tavanı bozdu. Tavanı bozdu. E, tavana kilitledi, yine tavanı bozdu. Ancak dördüncü işlem gününde arkadaşlar yine tavan ile kapattı. Tavanda bekleyen lot sayısı bir milyon elli sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç lot ile kapattı arkadaşlar. Benim firma şirket hakkında görüşüm yani e, oransal bir dağıtım, hem büyük bir halka arzdı. Yani çok uzun süre tavan serisi yapmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki son karar her zaman sizlerde olsun. Ben burada kendi fikirlerimi, görüşlerimi söylüyorum. Kimsenin etkisi altında kalmadan kendi düşüncenize göre arkadaşlar yatırımlarınızı yapın. AHLAÇ Doğalgaz'a benim fikrim bu şekilde arkadaşlar. TERA Yatırım arkadaşlar, TERA Yatırım da oransal bir dağıtımdı. Dördüncü işlem günü dördüncü kilitli tavanıyla kapattı arkadaşlar. Herhangi bir tavan bozma işlemi olmadı. Tavanda bekleyen on dört milyon üç yüz doksan altı bin sekiz yüz on üç lotu var arkadaşlar. Arkadaşlar benim beklentim Tera Yatırım'ın bu haftayı tavan serisiyle kapatacağı yönünde. Tavan serisinin bozulmayacağını düşünüyorum. Oransal dağıtım bir halka arzı arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar Platform Turizm e, günü tabanıyla kapattı. Zaten tavan bozabileceğini söylemiştik bu haftada. E, yani küçük yatırımcıya benim birkaç tavsiyem olacak arkadaşlar burada. Yani elimizdeki lota ne kadar bilindiği üzere Platform Turizm eşit dağıtım bir halka arzdı. Elimizdeki lota ne kadar sahip çıkarsak o kadar uzun süre ta- tavan serisi devam eder arkadaşlar. Platform Turizm'de de eşit dağıtım bir halka arz olması sebebiyle e, sekiz tavan devam etti. dokuzuncu günde tavanı bozdu. Yani burada tabii ki çarpı iki yapan küçük yatırımcı çarpı iki gördüğü zaman satmaya başlıyor arkadaşlar. Yani bunu takdirde size bırakacağım. E, Platform Turizm bugün tavanda kapattı günü. Birikim Varlık. Birikim Varlık bilindiği üzere bireysel eşit bir dağıtımda arkadaşlar. dokuzuncu işlem günüydü bugün. dokuzuncu tavanıyla kapattı. Tavanda bekleyen bir milyon yirmi üç bin sekiz yüz kırk altı lotu var arkadaşlar. Arkadaşlar birikim varlıkta da bireysele eşit bir dağıtımdı. Azar bir, az bir miktar düşmüştü. Birikim varlığında tavan serisinin devam edeceğini düşünüyorum ancak tavanda bekleyen lot biraz düşük kaldı. Ee, uzun süre tavan serisi yapamayabilir bu da arkadaşlar. Zaten dokuzuncu işlem günü, yani çarpı ikiyi gören de çıkıyor arkadaşlar. Yani ne kadar çıkmazsa küçük yatırımcı tavan serisi o kadar uzun süre devam eder. <clears throat> Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım.
Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar tekrar yorumlara belirtiniz. Dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışırım. Bol kazançlı, bol tavanlı halka arzlarımız olsun arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.